19 Haziran 2010 tarihinde gece saat 23.30 civarında Mübariz İbrahimov kimseye haber vermeden sadece şehit olursam üzülmeyin, vatan sağ olsun diye bir mektup bırakarak tek başına 1 kilometre mayın döşeli sınırı aşarak Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin bulunduğu karakola baskın düzenledi. 45 Ermeni asker ve subayı öldürdü. Ermeni silah ve mühimmatını kullanarak Ermeni kuvvetleriyle tam 5 saat çarpışır ve Mübariz sabaha karşı şehit olur. Azerbaycan Devleti uzman çavuş Mübariz'i milli kahraman ilan etti. Ermenistan ise bu bozgun karşısında sınırdaki tüm komuta kademesini değiştirir. Yaşadıkları bu yenilgiden sonra Ermenistan, şehit Mübariz'in cenazesini Azerbaycan Devleti'ne 2 ay teslim etmedi. Ermeniler Mübariz'in cesedinden öyle korkmuşlardı ki ellerini bağlamışlar ve cesedi üzerinde yaptıkları hakaretleri Rus internet sayfalarında yayınlamışlardı.
Gözüne kurban. Başın dik dursun, gözlerin mağrur. De ki vatan sağ olsun. Ta ki vatan sağ olsun. Aklında mı ana? Derdin en büyük aşk vatandır. Derdin ki vatan çağırsa oğul, beni değil vatanın sesini dinle. Ölüm olsa bile gözünü kırpma. Ana, bilmem hatırında mı? Her cepheyi aradığında, her telefon açtığında vatan diye çağırır.